Merhaba arkadaşlar. Öğretmen atamaları şu anda merak edilen bir konu. Peki öğretmen atamaları ne zaman olur? Ee, bu konuyla alakalı resmi bir açıklama var mı? Veya olmama ihtimali var mı? Tüm ayrıntıları aktaracağız. Sadece sonuna kadar izlemeyi ve abone de olmayı unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Şimdi birçok öğretmenimiz, e, öğretmen adaylarımız bunu merak ediyor. Acaba öğretmen atamaları ne zaman olacak? Ee, tabii ki bu videoyu izliyorsanız siz de merak ediyorsunuz. Şimdi öğretmen atamaları arkadaşlar e, olacak. O kesin bir bilgi. Çünkü Bakan Özer de dedi öğretmen atamaları için değerlendirmeler yapılıyor. E, şu anda olmaması gibi, öğretmen atamalarının olmaması gibi bir durum yok. Peki ne zaman olur atamalar? Çok uzun bir süre olmayacak. Yani şöyle söyleyelim. Aradan uzun bir zaman geçmeyecektir muhtemelen. Bakan Özer de Milli Eğitim Bakanlığı da bu konuyla alakalı açıklama yapacaktır. Yani aslında şunu da belirtmiş olalım. Öğretmen atamaları için çok uzun bir zaman yok. Milli Eğitim Bakanlığı da yani bu konuyla alakalı resmi açıklama yapacaktır. Atamalar için, atama başvuruları olsun, gerek atama sonuçlarıyla alakalı olsun. Bu konuyla alakalı tüm ayrıntıları Milli Eğitim Bakanlığı çok uzun bir süre geçmeden artık açıklayacağını tahmin ediyoruz. Ki bakanlık da zaten bu konuyla alakalı gerek Milli Eğitim Bakanı Özer, gerekse diğer bakan yardımcıları vesaire açıklamalarda bulunuyor. Zaten Milli Eğitim Bakanı Özer de öğretmen atamalarının şu anda olmaması gibi bir durumun olmadığını ve e, tabii ki en önemli durumlardan da biri şu, her okula bir öğretmen düşecek şekilde de bir atama yapacaklarını da yine Bakan Özer söylemişti. Tabii yeni ayrıntılar oldukça bizler sizlere kesinlikle aktaracağız. O yüzden abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Tüm öğretmenlerimize de başarılar diliyorum. Umarım istediğiniz e, şekilde atamalarınız olur. Görüşmek üzere.